Saygıdeğer Başbakanım, saygıdeğer davetliler, İstanbul'un güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, bu güzel günde, bu heyecanlı günde davetimize icabet ettiğiniz için özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum. Bugün burada sizlerle birlikte tarihe tanıklık ediyoruz. Muhteşem tarihimizde izler bırakan Cetveli Sim, Sadabat dediğimiz bu muhteşem güzelliğin geriye dönüşüne tanıklık ediyoruz. Batılılaşma sürecinde 1722 yılında Versailles Sarayı'nın önündeki havuzdaki karkatları dikkate alarak birebir örneği olarak burada yapılan bu muhteşem güzelliği yansıtan ve İstanbullara güzel izler bırakan bölge tekrar yeniden kendisine geliyor. Sayın Başbakanımızın belediye başkanı olduğu dönemde başlayan devasa süreçli çalışmalar içerisinde bataklığa dönüşmüş Haliç'in 11 farklı projeyle kademeli olarak bugüne gelmesine vesile olan Sayın Başbakanımıza ve ekibine teşekkürlerimi arz ediyorum. Altyapıdan ulaşıma, sağlıktan çevreye, her alanda İstanbul değişim ve dönüşüme sahne olmakta. Tarihiyle, geçmişiyle yeniden buluşan bir İstanbul'da birlikteyiz. Bizi 150 yıl önce terk eden Laleler evine döndü. Dev akvaryuma dönüşen Haliç'te Sadabat hem bir mesire alanı hem de bir kültür sembolü olarak tekrar İstanbul'ların yaşamına katılmakta. Ne tesadüftür ki bundan 104 yıl önce 21.10.1908 yılında bölgeden çekilen bir kartpostal bugünleri terennüm ediyor adeta. Ve aradan geçen tam 104 yıl sonra birlikte Sadabat'ta buluştuk.
Ve bundan sonraki tarihe tablo olacak, fotoğraf kadrajlarında yer bulacak yeni bir süreci başlattık. Bu proje aynı zamanda çok önemli bir çevre projesi. Dolapdere, Baruthane Deresi, Küçükköy Deresi, Cendere ve Haliç'i besleyen Çağlayan dereleri gibi derelerin kuruması üzerine Haliç'teki yaşam evsel ve sanayi atıklarıyla birlikte yok edildi. Bu süreçten bugüne kadar çok ciddi bir çalışma Sayın Başbakanımız döneminde başlatılarak bugünlere geldik. İstanbul Boğazı'nın bol oksijenli suyunu Haliç'e can suyu olarak tünellerle kavuşturduk. Ve günde 260 bin metreküp bu temiz boğaz suyu Haliç'e aktığı sürece yılda 3 kez Haliç'in suyu değişmiş olacak. Haliç'in suyu yılda 3 kez devri daim olacak. Cuma günü şantiye ziyaretimde küçük balık yavrularının binlerce ve karabatakların, balıkçıl kuşlarının Sayın Başbakanım gelip burada avlandığını gördüm. Bir hayattı bu. Farklı bir şeydi. Ve bugün sabahleyin Unkapanı Köprü'den geçerken balık tutanları gördüm ve sordum. Dendi ki efendim bu verilen su itibariyle Haliç'e giren balık sayısında ciddi bir artış var. Evet, hayat başlamıştı. Ve bundan böyle Sadabad'da güneş farklı doğacak. Ve geçmişte cetveli sim denen bir gümüş rengini andırdığı için döneminde önemli etkinliklere sahne olan bu Sadabat ve bu dere ayın ışığıyla tekrar gümüş rengiyle yansımasını yapacak. Sayın Başbakanım, bu bölge tarihin izlerini taşıyan önemli bir alan. Burada 3. Murat Çeşmesi, Nişangah, İmrohor Köşkü, Ahır Binası, Aziziye, Sadabat Camii gibi önemli eserler var. Şu anda hemen karşımızdaki nokta Hünkâr iskelesi olarak bilinen, hünkârların geldiği, yanaştığı bir iskele. Hemen arkamızda bir köprü var. Ahşap bir köprü. Sünnet Köprüsü. Padişahların ve üst düzey yöneticilerin çocukları Sadabad'a gelir ve burada hatıralarını oluşturmakta, resimler çektirmekteydiler. Sayın Başbakanım, bu arkatlı şelaleler dediğimiz bölgede geçmişte 1. Sadabat Sarayı vardı. Yangından sonra Çağlayan Sarayı yapıldı. Daha sonra farklı nedenlerle kullanıldı ve bugün yerinde yok. Gönül ister ki onları da tekrar yerine koymak ve bu güzelliği dünyaya yansıtmak. Sayın Başbakanım, sizin yerel yönetim anlayışınız işte burada tezahür ediyor. İşte burada arkadaki tabloda gördüğümüz Büyükdere sahilinden 5 kilometrelik yer altından 10 kilometre yüzeyden olmak üzere Boğaz'ın can suyu Haliç'te buluştu. Şu anda bulunduğumuz nokta efendim şu gördüğümüz noktalardayız. Ve bahsettiğim gibi Haliç ve Sadabat bir kültür merkezi olarak ve tarihin izlerini taşıyan bir değer olarak İstanbul'un hizmetinde. Emeği geçen yüklenici firma yetkilileri başta olmak üzere Sayın Başbakanımız döneminden bugüne kadar emeğini bu noktada esirgemeyenlere, İSKİ Genel Müdürüm ve mesai arkadaşlarına, mesai arkadaşlarıma, katkısı olan herkese teşekkür ediyor ve bu güzel eserin İstanbul için bir tarihi olarak değerlendirebildiğimiz bu muhteşem eserin İstanbullulara, ülkemize ve insanlığa hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı arz ediyorum.